Halk Partisi İstanbul Milletvekili hukukçu Sayın Mahmut Tanal. Sayın Tanal, hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. Ve bugüne kadar sorduğum soruyu bir türlü bir türlü cevabını alamadım. Buradan soruyorum. Mafya liderinden aylık 10 bin dolar alan siyasetçi kim? Mafya liderinden aylık 10 bin dolar alan siyasetçi kim? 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 Sorumuza Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sormaya devam edeceğim. Cevap vermedikleri müddetçe bu tarihe geçecek. Umarım ve dilerim Temiz Eller Operasyonu açısında kim, hangi siyasetçi buradaki mafya liderinden 10 bin dolar aylık alıyorsa, kamu görevlisi olan Sayın İçişleri Bakanlığı'nın Türk Ceza Kanunu hükümleri uyarınca derhal açıklaması gerekiyor. Cumhuriyet Savcılarına suç duyurusunda bulunması gerekiyor ve Cumhuriyet Savcılarının derhal ve herhangi bir şikayet olmaksızın bizim bu söylemlerimiz karşısında gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek sizlerde basında çıkan bu haberler doğrultusunda resen soruşturma başlatılması gerekir. Aksi takdirde soruşturma başlatmayan Cumhuriyet Başsavcıları da bu suçu işlemiş olurlar. Onlar hakkında da ayrıca şikayette bulunacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, önemliydi çünkü genel kurulda da bunları söylediniz ve sürekli tekrarladınız. İktidar Partisi milletvekillerine seslendiniz, kendi grubunuza seslendiniz. Peki yani bir İçişleri Bakanı, bir ülkenin emniyetinden 540 bin kişiden sorumlu bir bakan bu. Jandarmasından, polisinden, sahil güvenliğinden sorumlu bir bakan. Nasıl bir siyasetçi Sedat Peker'den 10 bin dolar aylık alıyor der ve ismini açıklamaz? Nasıl bütün parlamentoyu, siyaseti, kendi partisi dahil tüm siyasi partileri zan altında bırakır? Ve buna bugün, bu isme bugün Sayın Cumhurbaşkanı da kefil oldu. Arkasındayım dedi, yanındayım dedi. Bu nasıl bir siyaset içindeki ilişkiler ve gelişmeler nasıl gidecek? Bugünkü Sayın Erdoğan'ın konuşması için ne diyeceksiniz?
Şimdi hangisinden başlayayım? İsterseniz yani sırayla başlayayım o zaman.
Buyurun.
Şimdi Sayın Soylu İçişleri Bakanı'dır. Kamu görevlisidir. Türk Ceza Kanunu diyor ki kamu görevlileri bir suçun işlendiğine muttali olur olmaz efendim Cumhuriyet Savcılıklarına, resmi makamlara, ilgili yerlere başvurması gerekir. Şikayet suç duyurusuna ihbarında bulunması gerekiyor. Bugüne kadar Sayın Soylu bu mafya liderinin bu açıklamaları çıkmadan açıklama yapmadı. Yani netice itibarıyla bunun demek ki daha önceden biliniyor idi ki ve bunu neden bugüne kadar yetkili yerlere suç duyurusunda bulunmadı? İçişleri Bakanı bir partinin bakanı değil. Adı üzerine İçişleri Bakanı, tüm vatandaşlarımızın İçişleri Bakanı, tüm vatandaşlarımızın hak ve hukukunu kollaması, koruması gerekir. Burada İçişleri Bakanı evet bir siyasi partinin şeyi olabilir, üyesi olabilir ama o İçişleri şapkasını giydikten sonra 84 milyonun İçişleri Bakanı'dır. Bu konuda suç işleme imtiyazını birilerine tanımaması gerekir. Yani eğer benim gibi düşünüyorsan, benim siyasi partimdeysen veya bana yakınsan, bana sempati duyuyorsan, efendim senin suç işlemeni ben görmemezlikten geleceğim, ihbarda bulunmayacağım. Ama benim gibi düşünmüyorsansa, farklı siyasi partilerde veya farklı siyasi düşüncedeysense ben suç duyurusunda bulunurum. Gayet açık ve net. Bu bir kayırmacılık yasağıdır. Bu eşitlik ilkesine aykırılık teşkil eder. Suçta ve cezada eşitlik ilkesine aykırılık teşkil eder. Bu bakanların etmiş olduğu yemin metnine aykırılık teşkil eder. Yani bu açıdan bir an önce Sayın Soylu'nun ettiği bakanlık yemini ve aynı zamanda İçişleri Bakanı'nın evet iki şapkası var, siyasi kimliği olabilir.
Şöyle demiş.
Siyasi kimliği de vardır ama yani burada bir İçişleri Bakanı şapkasıyla efendim bir siyasi siyasetçi mafya liderinden aylık 10 bin dolar alıyor deyip de Türkiye'deki tüm siyasetçileri şey altında, şaibe altında bırakmaya hakkı yoktur. Bir, bu siyasetçi şu anda milletvekili mi diye sorulunca efendim siyasetçi deniliyor. Efendim şu anda herhangi bir görevde midir diyor, siyasetçi deniliyor. O zaman demek ki siz bu ayrıntıyı biliyorsunuz. Bu kişi belediye meclis üyesi mi? Bu kişi belediye başkanı mı? Bu kişi yeni milletvekili mi? Eski milletvekili mi? Bu kişi,
Konuşulan bir isim var. O geçerli mi sizce?
ben bir şey söyleyemiyorum. Yani kimsenin arkasında vesairesinden hukukçuyum ben. Hukukçu kimliğimle şunu söylüyorum. Hiç kimsenin herkesin lekelenmeme hakkı var. Yani burada bir İçişleri Bakanı sıradan efendim mahalle dedikodusu gibi efendim bunu söyleyip de kenara çekilip Cumhuriyet Savcısı ne zaman benden ifade alırsa ben o zaman söyleyeceğim deme lüksüne sahip değil. Böyle bir lüksü de yok.
Peki.
Çünkü yasa uyarınca bunu söylemek zorunda, savcılığa şikayet etmek zorunda. Bugüne kadar şikayet etmediği için de ayrıca suç işliyor. Neden? Peki bunu söylüyor da demek ki Bir çıkar uyuşmazlığı var ki bunu söylüyor. Eğer demek ki çıkarları devam etmiş olsaydı bu bugüne kadar belki de bu bildiklerini de söylemeyecekti. Yani onun için hakikaten bu ülkemizin temiz siyasete ihtiyacı var. Temiz siyasetçiye ihtiyacı var. Bu şekilde kirli ilişkilerle, yani devlet hukukla yönetilir. Fatih Bey, devlet hukuk dışı oluşumlarla, hukuk dışı ilişkilerle yönetilemez. Bu bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir olay görmedi. Evet, kirlilikler gördü, yolsuzluklar gördü, yasaklar gördü ama kayırmacılıklar gördü ama bu da daha artık işin son perdesi. Bu doğru bir hadise değil. Bu işte demokrasimiz yara almış, hukuk devleti yara almış, tarafsız bağımsız yargı yara almış, basın özgürlüğü yara almış, vatandaşın öğrenme hakkı yara almış, siyaset yara almış.
AKP sözcüsü Ömer Çelik demiş ki en güçlü şekilde bu iddiaları reddediyoruz.
Efendim bunu red etmek demekle bu iş bitmiyor ki. İddianın sahibi Sayın İçişleri Bakanı diyor ki efendim 10 bin dolar alan siyasetçi. Peki bu, düşünün, bunu kim söylüyor? Devletin resmi kurumu İçişleri Bakanı söylüyor. Biz İçişleri Bakanı'nın söylemine inanmayacağız da kime inanacağız? Kendisi bunu söylüyor. Ve bu saate kadar bunu da sehven ağzımdan çıktı da demiyor. Hata yaptım da demiyor. Birileri beni kandırdı da demiyor. Peki yani madem ki bu iddia bu iddiayı söylediyse bu iddiasının gerisini tamamlaması lazım.
Savcılığa ne zaman, ben savcılığa gidip ifade vereceğim, açıklama yapacağım dedi ama o dediğinin üzerinden neredeyse 4 gün geçti.
Ya
Ne zaman savcılığa gidip bu ismi verecek?
yani efendim siz bir tweet atın bakayım şimdi. Size hemen 24 saat içerisinde sabahın 5.30 6'sında 7'sinde polisler gelir, sen bu tweet'e niye attın diyor. Ya devletin bu kadar, yani aslında bu iş devlet demeyelim, devlet cansız bir tüzel kişidir. Devletin konuşması, hareket kabiliyeti yoktur. Devlet adına devam eden, bu ilişkiyi yapan yürütme organı var, iktidar var. Bu laflarımızın, cümlelerimizin hepsi iktidaradır. Yoksa devlet cansız bir tüzel kişidir. Burada netice itibarıyla devleti bu kadar itibarsızlaştıran, bu hale getiren mevcut olan bu siyasi iktidarın bu kadar kamuoyunu üst perdede hem meşgul eden hem büyük suç olan, ağır suç olan bu hususları Türkiye'ye gündemini vuran, damgasına gündemini vuran Cumhuriyet Savcıları neden bir tweette gösterdikleri hassasiyeti buradan göstermiyorlar? Bu nedir?
Adeta hani eğer bir yangın çıkarsa nereye arıyoruz biz? İşte alo yangın acil servisi, işte 112 acil servisi, 155'i, yani bir güvenlik anlamında istediği hangi hızla tempoyla gidiyorsa Sayın Cumhuriyet Savcılıkların aynı tempoyla, aynı hızla bu sözü nedeniyle soruşturmaya başlatıp ilgilerin ifadesini alması lazım. Burada Sayın Soylu'nun ben efendim dilekçe verdim, İstedikleri zaman gelip ben çağırırlarsa giderim. Burada anayasamızın 83. maddesi açık ve net. Bakanlar hakkında dokunulmazlık kaldırılmadığı müddetçe hiçbir Cumhuriyet Başsavcısı bakanı sorguya çekemez, ifade alamaz, çağıramaz. Anayasal koruması var. Yani burada adeta halkın mantığıyla, aklıyla alay ediyorlar. Eğer gerçekten bu işi aklanmak istiyorsa, temiz bir şekilde soruşturma yapması isteniyorsa efendim Sayın Soylu ya kendisi kendi dokunulmazlığını kaldırmak için meclise başkanı dilekçe vermesi lazım veya meclis başkanlığının dokunulmazlığını kaldırıp Yüce Divan'dan yargılanması lazım.
Bir şey söyleyeyim.
Yapmıyorlarsa zaten Sayın Cumhurbaşkanı da ben onun arkasındayım dedi. Bu cümleler vahim.
Ama bir şey var, onu izin verin söyleyeyim. Ömer Çelik'in çok enteresan bir lafı var. Bakın konuşuyor şu an AKP'nin sözcüsü. Diyor ki siyasetin referansı suç örgütleri olmamalı. Şimdi burada bir durun. Burada Soylu'ya bir mesaj gitti gibi değil mi? Ne demek siyasetin referansı suç örgütleri olmamalı? Çünkü 10 bin dolar üzerine söylüyor bunu.
Şimdi bakın burada kimse referansı bu aylık 10 bin doları Sayın Soylu kendisi ifadesi değil miydi?
Tamam.
Peki bu yani Sayın Soylu suç örgütü müdür ki böyle söylüyor?
Şöyle diyor, siyasetçi olarak